İsmini aldığı günden bu yana en adrenalin dolu, en heyecanlı gecesini yaşayan Çift U Çiftliği'nden herkese selamlar dostlar.
Dün gece yine oturuyordum, saat iki çeyrek geçe falan da herhalde bu radyo sponsorluk işleriyle ilgili bir fikir gelmişti aklıma. Onu size de danışacağım daha sonra. Saat iki çeyrek geçiyor. Tabii etrafta hiç ses yok. Ve şu bölgeden aşağı yukarı bizim e, ikinci, üçüncü cephe civarlarından bir böyle homurtu sesleri falan duydum sanki. Gelip bir onlara kulak kabarttım. E, daha doğrusu evden bir kulak kabarttım. E, sonrasında da e, emin oldum yani burada bir şeyler var. E, sonra işte hani tüfeği aldım çıktım. Bu arada bu bölge sadece şu tepedeki işte sokak lambasının aydınlatmasıyla aydınlanıyor buralara kadar. E, aşağı taraf zaten karanlık. Neyse bu tarafa doğru ben evden çıkıp inmeye başlayınca buradan bir böyle karartı gördüm, böyle yukarı doğru gitti ve homurtular böyle şu ağaçların o taraftan falan gelmeye başladı sonra. Neyse ben indim biraz daha aşağıya falan. Tabii yani hani maksadım aslında vurmak değil. İndim aşağıya doğru, tam böyle bu hurdaların dibindeyken, buralardayken işte şey arkadaki bu ışık söndü. Sokak lambası ara ara yanıp sönüyor. Söndü ve tam ortada kaldım. Yani her taraf zifiri karanlık, tek bir ışık bile yok. Sadece telefonun feneri var ama o da tabii yeterli değil. Homurtular orada, hışırtılar, işte arpaların arasında sesler geliyor falan. Ee, tabii o dakikada artık şey de yapamadım yani. Bir iki tane taş attım buradan ve sonra yavaş yavaş tekrar e, eve doğru devam ettim. Yani buradan eve çıkmam yani <laughs> herhalde bir beş saniye on saniye ama yani o on saniye çok gerçekten adrenalinli bir on saniye oldu. Dedim yani şimdi arkaya dönünce arkadan gelir mi? Yani bir şekilde şey yapar mı? Müdahale eder mi? Belki, çünkü yavruları falan da vardı yani. Hani ufak sesler de vardı arada. Neyse dostlar, bu durumu da bu şekilde atlatmış olduk. Neyse şimdi gelelim işlerimize. Şimdi bu damlamaları biliyorsunuz. Genelde böyle hep damlamalar eğim tarafındaydı ve hani suyun biraz daha sanki o eğimden kaynaklı aşağı doğru aktığını fark etmiştim geçen çekim yaparken. Şimdi boruları şeyin üst tarafına, sebzelerin üst tarafına almaya karar verdim. Bugün öyle bir işimiz var. Bir de zaten biliyorsunuz hani şu şeyimiz vardı. Kurutmalar için bir tezgah, bir düzenek, bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ya şu şeyler geldi aklıma. Hasır demirler geldi. Yani bunlar bir şekilde dengelemek için düzgün kullanılabilir belki. Ee, yani hızlıca bir şey yapmaya çalışacağım. Tahta parçaları falan da var. Onları da değerlendirebilirim belki. Yani bilmiyorum, çok uzatmayayım. Şimdi başlayayım. Ya bu hasır demiri çıkarırken gözüm şuraya takıldı. Şimdi orayı bir göstereyim. Halihazırda görüyorsunuz. Burada zaten üç tane kazık var şu anda. Yani hem şöyle dizebiliriz. Hem uzaktakinden şuraya dizebiliriz. Hem bir tane de şuraya çakıp bir de buradan dizme şansımız olur. Ve zaten burası güzel güneş alıyor. Yani sabah güneşini de alıyor. İşte öğleden sonra da bu taraftan alıyor falan. Yani güzel e, cephelerden güneşi de alıyor. Hem de hızlı bir şekilde işimize başlamış oluruz. Hem de bir denemiş oluruz.
Kazığımız çürük çıktı. Üst tarafını çakarken üst tarafı çok kırıldı. Ee, sonra yatırıp çakayım dedim. Bu sefer de alt tarafından gitti. Bu olmadı, başka bir şey bulmam lazım buraya.
Evet, kazık çakıldı, çiviler çakıldı, artık ipe geldi sıra. İnşallah bugün öğleden sonra gideceğim. Şimdi burada üstte iki sıramız var. Onun altında on tane var ve diğerleri aşağıda olduğu için şöyle on yapacağız. Yani on buraya, on buraya, yirmi. Bir on da oraya yapacağız. Toplamda otuz sıra, yaklaşık bir metrelik şeyimiz olacağız. Olacak, kurumuz olacak. İki sırada yukarıda var, otuz iki olmuş olacak. Şimdi bir elimde hortum, bir elimde telefon, nasıl çekeceğim bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. Birinci cephenin damlamalarını bahsettiğim üzere sebzelerin sağ tarafını aldım. Daha yükseltili tarafa. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bence birazcık daha etki edecektir diye düşünüyorum. Şimdi alt cephelere devam ediyorum. E, kamerayı da artık videoyu da kaydedeyim. Yüklemeye başlasın. Akşam sizlerleyiz dostlar. Kargo geç kalmış. Dolayısıyla bugün öğleden sonra artık inemeyeceğim aşağıya. Ee, yarın da yeğenim geliyormuş zaten. Onu ziyarete giderim. İkisini bir arada çıkarmış olurum. Şimdilik bu kadar dostlar. Dediğim gibi video yüklemeye başlasın. Ben de alt cephelere doğru devam edeyim. Görüşmek üzere, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.